Bir yeni mesajınız var.
Günaydın. Bugün nasılsın bakalım? Makara işleri nasıl gidiyor? Yoruluyor musun çok? Ben de sıkılmaya başladım evde. Annem tatile gidelim bir şeyler yapalım falan dedi de vazgeçtik sonra. Ben bir iş bakacağım kendime. İyi akşamlar. Ne haber? Bugün yolculuk nereye? Cevapsız sorular sormaktan bıkmadım hala. Hiç bıkmayacağım da. Annem küçük bir kafe açalım diyor. Babandan kalan o parayı kullanalım falan. Biliyorsun ben o parayı iade etmiştim. Ama avukat yatırmış yine de hesabıma. Bilemiyorum yani. Şu anda aptalca reddedecek kadar zengin de değilim. Bugün resmen boşandım. Bitti artık. Kurtuldum. Bu mesaj kutusu dolmadığına göre beni ara ara dinlediğini düşünüyorum. Dinliyorsun değil mi? Alo. Kuzey. Duydun mu beni? Duydun mu beni Sarı? Seni seviyorum.
Merhaba.
Aa, hoş geldin.
Kuzey Samsun'da.
Ne?
İzini buldum sonunda.
Bir dakika, emin misin?
Bak şu yazışmaların çıktısını aldım. Burada imzası da var. Samsun'daki adresinden geliyor. Yani 2 gün üst üste aynı yerden yollamış. Orada 2 tane daha makara kafa açılacak. İş uzun yani. Bu demektir ki daha çok kalacak yani.
Zeynep çok, çok teşekkür ederim.
Cemre hadi.
Tamam, geldim.
Cemre. Hadi yavrum, Yunus geldi bekliyor. Cemre.
Anneciğim.
Canım benim. Ay çok güzel oldun Cemre.
Valizim nerede?
Yunus bagaja koydu Cemre. Ne olursun beni merak ettirme. Gider gitmez ara, olur mu?
Tamam. Ararım. Anne.
Ay Cemre ne olursun bir şey söyleme, tamam mı? Bak yolun da açık olsun, şansın da açık olsun. Hadi güle güle.
Oo, bu gidişle zor yetişti sana o uçağa. Neyse ya ben söyleyeyim de.
Hadi görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.